Bugün biliyorsunuz 4 Aralık Dünya Madencilik Günü. Soma'da Türkiye'de madeniyle anılan bir yer. Tabii maden Soma için iki anlamı var. Bir tanesi ekmek kapısı, insanların karnını doyurduğu, helal kazançlar sağladığı bir geçim kaynağı ve Türkiye'de içinde çok önemli bir yer. Ama bir de biliyorsunuz burada çok büyük bir facia yaşamıştık. Gençlerimizi, işçilerimizi, emekçilerimizi, babalarımızı, kardeşlerimizi kaybetmiştik, oğullarımızı kaybetmiştik. Biz bir kez daha burada hayatını kaybeden madencilerimizi saygıyla anıyoruz. Hepimiz çok üzülmüştük. Tüm madenci yakınlarına, akrabalarına, eşine, dostuna, ailelerine tekrardan başsağlığı diliyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Gerçekten yaşamak lazım. Dünyanın en zor mesleği ve ben tekrardan tüm madencilerin, maden mühendislerin, maden işçilerin hepsinin Madenciler Günü'nü kutluyorum. Hani derler ya, alnının akıyla para kazanan, helal para kazanan Somalı madenciler. Bizim için yeriniz çok farklı. Sizlere çok önem veriyoruz, çok seviyoruz. Sizlerin daha rahat çalışması için ne gerekiyorsa el birliği yapacağımıza emin olabilirsiniz. Dünya Madenciler Gününüz kutlu olsun.